Bırakma Kate'i. Kate'i bırakma. Bırakma, bırak o Kate'i bırakma. Kafan tekrar saplı, kafan tekrar saplı. Şimdi kafandaki tut. Asası tut. Gel asası asası. Paraziti. Bırakma asası. Paraziti geldi, Malis geldi. Bırakma asası.
Sonra sensin abi.
Malis de geldi. Bırakma. Aldım yok tekrar aldım. Gel kafandaki alıp gel. Kafandaki alıp gel.
Aldılar.
Elazığ'ı tut, tut Elazığ'ı. Attım 3 saniye. Bırakma. 3 saniye kafan. Şimdi kafana 3, 2, 1. Torbası bir Eko vur kanka.
Tamam.
Eko vur kanka. Eko vur. Sakın ölme. Aldım yok. CC Aksa Volkan geldi kanka tekrar. Kafan tekrar saplı. Kafan tekrar saplı. Arkandaki varıyor gel şimdi. Varıyor gel. Mukaddes. Mukaddes tut. Parazit. Malis bırakma mukaddesi.
Aldım.
Malis de geldi. Bırakma mukaddesi. Yakın öne. Yakın öne.
Konuşuyor.
CC gelsin. Yakın öne. Yakın öne. Bir ön çevirdim. Bir ön yakın öne kanka tekrar torbasını tekrar içine.
Aldılar.
Arkandaki parti biraz gel. Gel. Birliğe gel. Birliğe gel. Birliğe gel. The last. The last. Last. Arkada paraziti. Malis bak gördün onu.
Kanka bu ne amına
Gördüm bırakma bırakma gördün onu. Aldım kendi kürümden. Aldım yakın öne.
Alsana.
Bak kendi yakın öne yakın öne.
Konuşuyor.
Tor bastım tekrar kafan. Tekrar kafan torlu. Tekrar kafan torlu.
Okey.
Bir tabii geri çek.
Al sana onu.
Çok güzel tepe. Tut kanka varıyor. Parazit birliği varıyor. Malis'i bırakma. Tek yiyecek tek yiyecek bırakma.
Aldım ben.
Bıraktım şimdi kafana 3, 2, 1 tor bastım. Eko vur kanka. Eko vur. Tut şu Billy Price'ı. Billy Price tut süperli. Malis'i bırakma Price'ı. Süperi geldi Malis geldi. Bırakma.
Aldım şunu.
Yürü yürü yürü.
Yeminle süper sahneydi. <laughs> Çok iyiydi.